İyi günler. Öncelikle konuşmalarımız kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır.
Alo, merhaba.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, internetle alakalı bir problem yaşıyorum da. İnternetim kesildi. Hem sabit internet hem de telefonda.
Anlıyorum. Size hitap edebilmek için isminizi öğrenebilir miyim?
Roza, Roza Koral.
Roza Hanım, telefonunuzla ilgili maalesef biz müdahale edemiyoruz. Biz sabit internetinizin teknik servisiyiz. Modeminizi açıp kapattınız mı acaba?
Evet, denedim, çalışmadı.
Beş saniye kapalı durması gerekiyor.
Hanımefendi, çalışmadı diyorum ya size. Bir an önce halledin şu problemi. İşim gücüm var benim. Yani modemi açıp kapamakla olacak iş değil belli ki.
Hemen kontrol ediyorum. Roza Hanım, arıza kaydınızı oluşturdum. En kısa zamanda bir ekip yönlendireceğim.
Tamam, acele edin ama. İşim gücüm var. Evden çalışıyorum da.
Anlıyorum tabii ki en kısa zamanda ekiplerimiz konumunuzda olacak. Yardımcı olmamı istediğiniz başka bir konu var mı?
Hayır, yok.
Size daha iyi hizmet sunabilmek için konuşmamızdan sonra ufak bir anketimiz olacak. Katılmak ister misiniz?
Hayır, iyi günler.
Ee, ne kadar bekleyeceğiz?
Bir teknik servis kaç saatte gelirse o kadar.
O çok, o çok. Yarım saat civarı yeter.
Merhabalar, İnternet teknik servis.
Buyurun.
Modem nerede acaba?
Hemen şurada.
Teşekkürler. Biz kontrollerimize başlıyoruz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Ee, biz router'ı arıyoruz ama bu kablonun modeme geldiği ilk yeri arıyoruz.
Neyi? Bilemiyorum ki nasıl bir şey?
Genelde böyle evin merkezinde olur, orta katlarda olur.
Hmm, anladım. Öyle bir yer var. Buyurun.
Burası olabilir.
Öyle gözüküyor.
Bana ihtiyacınız olursa aşağıdayım.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi. Nereye arıyorsunuz?
Router'a bakmıştım ben.
Burada ya işte.
Evet ama ayrıca sinyal testi yapıyorum. Güçlendiriciyi nereye takabilirim diye baktım.
Ha. Oraya giremezsiniz ama odaya.
Peki, siz bilirsiniz. Ben testlerime devam edeyim o zaman.
Kolay gelsin.
Bu kadar çabuk mu?
Giremedim.
Nasıl giremedin?
Yıldırım durdurdu ve giremedim. Ne yapacağız şimdi?
Benim bir planım var. Sen yukarı çıkmaya hazır ol.
Ne kadar kaldı?
Ee, elimizden geleni yapıyoruz hanımefendi.
He, elinizden gelen yeterli değilmiş demek ki.
E, ama elimizde olmayan bazı şeyler var. E, fiber optik kablo gibi mesela. Şimdi kablolarda sorun var. Bazı yerlerdekini değiştirmemiz lazım.
Arabanızda yok mu?
Efendim biz elektrikçi değiliz. Biz kablo değiştirmiyoruz. Biz sadece internet şeyi yapıyoruz. Ama hanımefendi çok aciliyeti varsa tabii değiştirebiliriz dedim.
Peki e, siz bir yerden temin etseniz ne kadarsa ücreti ben size takdim edeyim.
Yani olacak iş var, olmayacak iş var. Şimdi bizim görev tanımı dışında başka bir şey yapmamız mümkün değil. Şimdi mesela biz iki metre burada bir kabloyu değiştirsek, sonra bu duyulsa, vay efendim siz kendi hesabınıza para mı kazanıyorsunuz diye ne olur? E bizi kovarlar.
Anlıyorum. E, peki ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ee, bize kablo lazım. Hem de fiber optik tipinde.
Katip abi lütfen alın şu kabloyu.
Tamam tamam.
Kablo gelsin, ben iki dakikada sizin işinizi çözeceğim.
İnşallah.
Merak etmeyin.
İçeri girdim. Yerleşmeye başlıyorum.
Sıfır bir, senin durumun nedir?
Yerleşmeyi gerçekleştirdim. Kontrol istiyorum.
Misafirler var, acele edin.
Kontrol istiyorum. Acil.
Negatif. Şu anda sesle görüntü de yok. Sıfır iki, senin durumun nedir?
İşlem tamam. Çıkışa hazırım.